Öncelikle hoş geldiniz. Güzel sunumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Ee, benim dikkatimi çeken ya da belki gözümden kaçan diyeceğim, hani benden e, genel kurulda olduğum için biraz geç geldim fakat hani hiç kadın programlarından bahsetmemiş olmamız. Evet, dizilerden bahsediyoruz. Ben de birazdan onlardan bahsedeceğim. Onların içeriklerinden bahsedeceğim. Fakat e, sizin kendi yaptığınız araştırmalar dahil olmak üzere e, izleme oranlarına göre yapılmış Türkiye'deki diğer bütün çalışmalara baktığımızda kadın programları birinci sırada aslında başı çekiyor bu anlamda.
Aslında dediğimiz kadın programları yani seksini kaçıyor.
Ve enteresan bir şekilde şunu görüyoruz bu programlarda. Adeta hani özendirici dili ben artık gerçekten geçiyorum. Hani o seviye çoktan atlanmış görünüyor maalesef bunlarda. Bir cinayetin nasıl örtbas edileceğine dair bütün detaylar adeta böyle bir niyeti olan insanın ön eline altın tepsiyle sunuluyor. Şimdi e, ben kendi yakınlarım dahil olmak üzere çevreme baktığım zaman ki sosyal medyada da sıkça görüyoruz. Artık böyle fenomenleşmiş e, katiller görüyoruz. Çok sevilen, herkes tarafından bilinen hatta, hatta böyle lakaplarla anılan olaylar var. İşler esprilere, karikatürlere kadar gitmiş. O kadar içselleştirmişiz, o kadar normalleştirmişiz ki maalesef. Hani kepsi falan geçtim.
Palu ailesi bilmem ne.
Ciddi anlamda evet evet bir dönemin Palu ailesi gibi şimdi de var enteresan bir şekilde. İşte e, kaç tane eşini ö- öldürmüş olan meşhur bir satılmış amca var. Ama çok enteresan bir şekilde
Kader olaraktan.
Bakın o kadar sizi etkilemiş ki satılmış amca diyorsunuz.
bizim burada İşte bakın
Amca.
Kader olaraktan onun şeyi adı.
işte insanlar o kadar sempatikleştirdi ki bunu. Şey, çünkü programı sunan kişi böyle hitap ediyor. Hani adamın soyadını bilmiyoruz.
İşte gündüz kuşağı programları hepsi öyle yani hemen hemen.
O satılmış amca. Evet. Şimdi bakın hani e, az önce bahsettiniz, aldığınız önlemlerden bahsettiniz. Fakat bu sadece haberleri sunarken yahut dizilerde geçen kısımlar değil. Hani bizim bu gündüz kuşağı programları konusunda çok marjinal kararlar almamızın gerektiğini, artık bunun zamanının çoktan geçmeye başladığını görüyoruz. Çünkü dediğim gibi bu şiddet sadece erkeğin kadına yönelik yaptığı şiddet şeklinde de sınırlandırılmamalı ki ben az önceki olumsuz ve olumlu örneklerde hep dikkatimi çeken şey şu: şiddet deyince aklımıza sadece fiziksel şiddetin geliyor olması ve bunu örneklendiriyor olmamız ve kadına yönelik şiddet deyince sadece genellikle de hani bu şekilde sunuluyor.
Katiller öyle.
Psikolojisi çok bozulmuş, ekonomik sebeplerden bunalmış bir erkeğin uyguladığı şiddet, bu ifadeler bile artık bunu meşrulaştırır gibi bir durum arz ediyor maalesef. Hep erkeğin kadına yönelik şiddetinden ve fiziksel şiddetinden bahsediyoruz. Böyle bir sınırlama var. Oysa şiddet içeriği dediğimiz şey bununla sınırlı bir olgu değil. Şimdi ben birkaç tane e, örnek vereceğim. Tabii bunların içerisinde fiziksel şiddet de yer alacak. Fakat bizim e, psikolojik şiddetimiz ya da algılar yoluyla çocuklara verdiğimiz çizgi filmler, izlettiğimiz çizgi filmler aracılığıyla e, maalesef karşımıza çıkan çok değişik boyutlarda şiddet türleri var. Kadının kadına yönelik uyguladığı şiddet de var. Mesela pek çok sahnede ben eski bir bürokrat olarak söylüyorum bunu.
Hani bürokraside maruz kaldığım şiddetlerden, hani bu illaki bir erkeğin bir kadına yönelik şiddetiyle sınırlandırılmamalı. Kadının kadına yönelik şiddetinden de burada bahsedelim ve şiddet deyince çerçeveyi de daraltmayalım.
Kayınvalide gelin.
Çünkü şiddet çok boyutlu, çok katmanlı bir hadise. Hepsini bizim topyekun bir şekilde ele almamız gerekiyor. Şimdi odaklandığımız konu hep cinayet. Dikkat ederseniz hep cinayetler üzerinden gidiyoruz. Yani en rigid sonuç üzerinden hareket ediyoruz, değil mi? Artık açıkçası biraz da iş işten geçmiş oluyor. Hep sonuç üzerinden. Oysa bizim engelleme yükümlülüğümüz var. Tedbir amaçlı politikalar üretme yükümlülüğümüz ve oraya giden e, yolları tıkama sorumluluğumuz var. Bunlar üzerinden gitmemiz gerekiyor. Şiddet dediğimiz zaman cinayet, hayatını kaybeden kadın. Bu böyle bir şey değil. Şiddet mesela işte birkaç tane ben diziden bahsedeceğim şimdi. İşte bir mesela adını Feriha koydum dizisinde bir kadının e, cep telefonunun olması bile sıkıntı olabilecek. Sen ne yapacaksın onunla gibi ifadeler. Şimdi bakın bu da bir şiddet türü. Hani erkek kullandığında sorun olmuyor, kadın kullandığında işte bu psikolojik şiddet, evet. Ve bu da aslında en rigid ifade ettiğimiz cinayete kadar giren e, şiddete kapı aralayan giriş basamakları bunlar. Dolayısıyla bizim buralardan bas, başlamamız gerekiyor. Bu donelere de dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece cinayet haberleri ve cinayet sahneleri ya da işte e, filmlerdeki tecavüz sahneleri vesaire değil aslında bizim burada ilgi göstermemiz gereken konu. Hani az önce söyledim mesela kadının kadına yönelik şiddeti. Burada mesela şimdi e, açıkçası ben herhalde kaç yıldır, on küsur yıldır hiç dizi izlememiş bir insanım ama bulunduğum komisyon gereği e, bir haftadır bu konu üzerinde epey bir çalışma yaptık arkadaşlarımla birlikte. E, sosyal medya üzerinden alınan yorumlar, yönetmenlerin yaptıkları açıklamalar, o dizi oyuncularının yaptıkları geri bildirimler vesaire. Şimdi mesela e, Kızılcık Şerbeti dizisinde burada kadının kadına yönelik şiddetinin en bariz görüldüğü dizilerden bir tanesi. E, burada kadın kadının kurdudur. Buradan e, bu kabul ekseninde yürüyen psikolojik şiddetin pekiştirildiğini görüyoruz ve çok ciddi bir şekilde pekiştiriliyor. İşte hem mağdur hem de şiddeti yeniden üreten figürler olarak böyle karmaşık bir rol üstlenen kadın karakterler kendi yaşadıkları şiddet deneyimlerinin ardından içselleştirdikleri o ataerkil normlar doğrultusunda diğer kadınlar üzerinde güç uygulamaya başlıyorlar. E şimdi bizim bunu da aynı kategoriye sokmamız gerekiyor. Yani sadece cinayete gitmiş son yol, son aşama değil bizim çalışma alanımız ya da müdahale alanımız diye düşünüyorum. Veya e, benzer şekilde işte burada Menekşe ve Halil dizisinde. Şimdi e, buraya baktığımız zaman işte aynı eylemi kadın yaptığında işte e, evlenmeden önce erkek arkadaşıyla yolda yürümesini bile bir ön kabul olarak kadının kirlendiği şeklinde ifade eden diziler var. Bakın bu da bir şiddet. Çünkü aynı dil erkek için kullanılmıyor. Bizim bunların da üzerinde çok ciddi bir şekilde durmamız gerekiyor.
Şimdi az önce de söyledim, şiddet faili erkekler hep nedense öfke kontrolü problemi olan kişiler olarak gösteriliyor. Bu da yine yanlış. E, çünkü hani öfke kontrolü makul bir sebepmiş, bir hafifletici sebepmiş ve normalmiş gibi gösteriliyor. Ben e, açıkçası e, buna da karşıyım. Dolayısıyla bir de öfke kontrol sorunu da genellikle erkek kimliğiyle özdeşleştiriliyor. Buna da aynı şekilde karşıyım. Yani ben burada da böyle bir cinsiyet daraltması yapılması, e, yapılmaması gerektiğini açıkçası e, düşünüyorum. Yine aynı şekilde e, işte mesela yine adını Felaha koydum dizisinde. İşte e, erkeklere ifade edilen işte kardeşin sana emanet, onların başında dur, onlara göz kulak ol. Şimdi bakın biz hani hep söylüyoruz ya, o nihai aşamaya giden yol aslında bu bilinçaltı fikirlerin çocuklarımızın zihinlerine ekilmesiyle başlıyor. Dolayısıyla bunlar da şiddete giden yolda çok önemli e, ayrıntılar, e, önemli ayrıntılar diyorum. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir de yine e, bu en son bayağı bir e, olay olmuş sosyal medyadan araştırdığımız kadarıyla Sıla dizisinde geçen bir e, cinsel şiddet sahnesi. Şimdi buradaki sahneye ben dikkat çekmek istiyorum. Ben ilk kez izledim sahneyi. Hani diziye dair bir fikrim yok ama e, sahneyi izlemiş olduk böylelikle. Şimdi sahne dekoruna bakıyoruz. Şimdi e, öncelikle şundan bahsedeyim. E, bu cinsel saldırı sahnesi dijital platformlarda o kadar çok izlendirilmiş, izlenmiş ki e, senaristler ve yapımcılar hatta yorumlar yapmışlar. Cinsel sahne, içe, cinsel saldırı sahneleri daha çok ilgi çekiyor diye. Bakın yapımcıları teşvik ediyor aslında. Daha çok ilgi çekiyor, daha çok izleniyor. Bize daha fazla gelir elde edecek şekilde bir çıktı sunuyor şeklinde bir yoruma neden olmuş. Ee, izleyicinin ilgisi daha çok artıyor demiş. Ben şuna inanmıyorum. Hiçbir Türk izleyicisi bir kadının acı çekmesinden zevk alamaz. Bundan mutlu olamaz. Değil mi? Ee, dolayısıyla kurgu yapılırken e, hani illa böyle bir sahne kaçınılmazsa. Şimdi ben o sahnede şunu fark ettim. Sahne dekorunda mumlar var. Loş bir ışık var. Böyle e, inanılmaz romantik bir ortam tasvir edilmiş. Hani e, o kadar bir güzelleme yapılmış ki adeta öncesinde bilinçaltında insanlara az önce Sayın Özbudun'un ifade ettiği gibi haberlerdeki yorum gibi aslında bizim bilinçaltımıza bir şekilde senarist kendi yorumunu katıyor. Nasıl düşünmemiz gerektiğini bize sunuyor aslında kurguladığı sahneyle birlikte. Bizim söylem kadar, sahne dekoruna kadar her unsurla açıkçası ilgilenmemiz gerekiyor. Çünkü çocuklarımızın, gençlerimizin zihninde yer alan topyekün bir şekilde e, kompakt olarak bunlar birlikte. E, ve yine son olarak söyleyeceğim, en başta söylediğimi tekrar ederek bitirmek istiyorum.
Ee, evet, fiziksel şiddete karşı çok önemli farkındalıklar oluşturmalıyız. E, fakat fiziksel şiddeti diğerlerinden daha görünür kılmak gibi şi-, e, bir lüksümüz yok. Şiddetin her türlüsü şiddettir. Biri başlangıç aşamasıdır, biri son aşamasıdır. Ve her başlangıç günün birinde nihayete erer. Dolayısıyla daha az şiddet, daha çok şiddet diye bir kavram olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve, e, mesela burada Kadem'in iki bin yirmi dört tarihli televizyon, e, dizilerindeki şiddet sahnelerine ilişkin bir raporu var. Psikolojik şiddet oranı yüzde elli bir. Oysa biz hiç burada psikolojik şiddete az önce değinmedik ki en önemli kısımlardan bir tanesi aslında bu. Ve hali hazırda devam eden pek çok dizi bu rapora göre. E, toplam üç bin on üç adet kadına şiddet sahnesi yer alıyor ve rapora göre her bölümde ortalama dokuz e, şiddet sahnesi yer alıyor. Yani bütün tedbirlere rağmen bu sahneler yer almaya devam ediyorsa, kanallar parasını öderiz ve devam ederiz şeklinde bir şey kullanıyorsa, çünkü dijital içerik üreticileri o sahnelerden ödedikleri cezalardan çok daha fazlasını kazanıyorlar maalesef. Dolayısıyla acaba farklı bir yaptırıma yönelik bir, e, girişimde bulunmamız artık gerekmiyor mu? Hani Sayın Başkanım, bu komisyonun da temel çalışma, e, prensibinin bu yönde olması gerektiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.